Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount & Blade Warband serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün Mount & Blade'ın Osmanlı modundayız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bugün Fatih Sultan Mehmet'in de olduğu moddayız arkadaşlar. Şimdi çok lafı çok uzatmadan oyuna geçelim arkadaşlar. Yeni oyun başlat diyerek bu arada videoyu aşağıdan like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar para hilesini oyun başlangıcını açtım. Daha doğrusu hileleri aç dedim. Bunun nedeni de bir yerden bir yere giderken çok zorlanıyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle yaptım. Bu arada şimdi başlıyoruz. Erkek, İslamiyet, Türk, Bozkır göçebesi mi olalım, asker mi olalım? Bozkır göçebesi. Biz sen Bozkır, ben ise Çinliyim, ülkün mü? Tamam. Hadi. Şimdi ismimizi arkadaşlar önce bir yapmadan zeka, çevik, tamam. Demir vücut yapalım. İlk önce mühendislik lazım. Savaş yapacağız. İz sürme bir tane ver dayım. Onun dışında yağma ver. Yağma burasıymış. Atletizm kalkan ver. Tamam. Şimdi şunları rastgele yapacağım tabii. <clears throat> Şimdi ismimizde ne olsun? Türk isim olsun. Tamam. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şimdi karakter tasarlıyoruz. Yaşı geri çek dayım. Sakal değil, şu. Turuncu yapacağım mı? Sakalı değiştir. Saç. Tamam. Tamam, bu kalsın gibi değil mi arkadaşlar? Arbelat'la başlayacak. Osmanlı Devleti, tamam. Şimdi bir gemi biz var, bize saldırıyorlar. Flavio, bakın şimdi şuraları size göstermeden önce şunu göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın burada kim var? <clears throat> Kendisi arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in kardeşi Cem Sultan.
Nereden biliyorsun derseniz ben bu oyunu zaten daha önceden oynadım. Bunu kurtarma görevi falan var. Neyse şu F. Bu da Flavio. Bununla konuşuyoruz. Şimdi bize saldırıyorlar arkadaşlar. Ama asla ölmüyorlar. O yüzden illaki ölmek zorundayız. Ya ölenler bir daha doğuyor. Tamam. Şimdi oyuna başlıyoruz. Tamam. Flavio, şehzadeyi limana götür. Esiri de köle pazarına sat. Sakın işlerinin yüzüne bulaştırma. Şehzade dediği zaten belli arkadaşlar. Cem Sultan esir dediği de biziz. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda geldik. Git diyorum ve çıkıyoruz buradan. Şimdi arkadaşlar işte şu anda başlıyor. Hatta ben şöyle size haritayı da göstereyim. Burası İstanbul. Tabi buraya farklı farklı şeyler girmiş durumda. Bura Karamanoğlu Beyliği var burada. Daha sonra burada Ramazanoğlu Beyliği var. Burada da tabii ki Akkoyunlu Devleti var arkadaşlar. Şurada da Pontus Rum Devleti vardı yanlış hatırlamıyorum. Trabzon Rum pardon. Şimdi benim ilk amacım önce şunu şuradan temizleyeyim. Zaten çok az kalesi var. Ardından şuraları bir temizler. Sonra buraya geçeriz. Ama şimdi biz şu an burada mıyız? Neredeyiz biz? Yok, burada değilmiş. Tamam, Burgaz'a gidelim. Hatta İstanbul'a gidelim biz de. Fatih Sultan Mehmet'i göstereceğim sizlere. <clears throat> Bu arada Yeniçeriler falan böyle devriye geziyor. Derbentçiler falan var arkadaşlar. Böyle yani halk savunan insanlar. İstanbul'un falan güvenliğini sağlamakla görevli insanlar var. Böyle çevrede dolaşıyor. Ya da derbentçiler bize diyor ki şunu öldür sana para veririm şeklinde. Kaleye git diyoruz. Fatih yok ya. Burası Fatih'in yeri arkadaşlar da. Şimdi pazar yerine git bir dayım. Neyimiz var? Paramız çok az zaten. Sat şunu. Zırh tüccarında para vardır diyecektim. Onda da yokmuş. Erzak var.
Tamam. Şimdi sizlere Yeniçeri Ocağı'nı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere şunu da söyleyeyim. Farklı modlar da var. Onları da çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Onlar da siz söyledikten kısa zaman sonra gelir. Bakın burada böyle atlılar falan var. Tabii ben şimdi kıyafetimi değiştireceğim. Onlar gibi olacağım. Şimdi burada yine silah satan yerler falan var. Bunlar Selim ve Deli Osman. Bunlar bir süre sonra bize katılacaklar arkadaşlar. Fakat önce bir acemi olamamız lazım. Şimdi bu Yeniçeri Hacı Hasan Ağa. Yeniçeri Hasan Ağa. Bunun tarafından bir şey oluyor. Yani Yeniçeridir. Acemi olan. Şimdi selam veriyoruz. Ben de Yeniçeri Hasan Ağa. Seni burada Yeniçeri <clears throat> Ocağı 1361 yılında Hünkâr Murat Hüdavendigar devrinde kurulmuştur. Padişahın merkezi otoritesini sağlar. Kapıkulu Ocağı. Tamam. Yeniçerilerin başı sen misin? Acemi Birliği'ne katılabilir miyim? Acemi Birliği'ne katıl biraz 4. seviyeye kadar pişmelisin. Ayrıca Osmanlı ile ilişkinin 5 olmalı. Tamam. Şimdi önce arkadaşlar şurada çadırımız var. Tabi aslında oraya önce Yeniçeri olduktan sonra giriliyor. Fakat ya Yeniçeri olduktan sonra buraya o ocağı gez kısmından girebiliyorsunuz. Fakat şimdi buradan da girebiliyorsunuz. Şimdi buraya geliyorsunuz. İniyorsunuz atınıza. Burası bizim çadırımız. Buraya giriyoruz. Ve buradaki sandıktan kıyafetlerimizi alıyoruz. Dengeli kılıcı sandığımıza koyalım. Şunu şuraya koy. Bunları al şöyle. Türk kılıcını şuraya koyalım. Miğfer. Yeniçeri kaftanı. Şunu. Bu arada bu Yeniçerilerin giydiği, bu ise arkadaşlar daha çok şeyler giyiyor bunu. Okçular falan giyiyor. 40'a 20, 40'a 20, tamam, bir fark yok. Hangisini genel olarak giymemi istiyorsanız arkadaşlar bu şeyi giyerim. Atım burada ama ben bir şey almak istiyorum. Sırtlarındaki kalkandan almak istiyorum. Paramız varken hazır asker alacağız şimdi. Aleykümselam. Biraz asker takviyesi. Bu başı bozuk dedi arkadaşlar. Başı bozuk alıyoruz. Bu arada bir süre sonra ya acemi olabildikten sonra Yeniçeri Ocağı'ndan da tabii ki asker alabileceğiz. Fakat biz şu an daha yeni yeni pişiyor, vermiyorlar. Öncelikle arkadaşlar çevreden toplayacağım. Yoksa başı bozuk falan almak çok pahalıya mal oluyor ama güzel şeyler olsalar da bayağı bir pahalı olabiliyor. O yüzden başka köylerden toplayacağız. Fakat bu bölümü burada bırakalım arkadaşlar. Videoya like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.